Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yumurta. Güvercin yumurtaları. Hani diyoruz ya kabuksuz doğuruyor, delik doğuruyor, üstü pütürlü doğuruyor. Şimdi bu konuyu çok iyi dinleyin. Her güvercin bakan arkadaşımıza lazım konulardır. Şimdi şu elimdeki listeye iyi bakın. Birinci kanalda bu kuşun bağırsak yumurtalık kısmı. Birinci bağırsak bölümünde yumurtanın sarısı ve aldığı döl oluşur. Ve burada üzerine zar gelir. Yumurtanın kabuğu değil. Birinci bölümde zar gelir. Yani o içindeki sarı, döllenmiş sarı üzeri zar kaplar. İkinci bölümde yumurta kabuğu oluşur. Şimdi bunu size göstereceğim. Şöyle düşünün arkadaşlar. Bunun içerisinde yumurta sarısı var. Kabuk yok. Üstü elastik. Zar var. Birinci kanaldayız. Zar var. Şimdi <clears throat> birinci kanaldan, buradan birinci kanaldan yumurta ikinci kanala geliyor. Ne şekilde geliyor? Bu balon gibi. Üzerinde kabuk yok. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ikinci kanala geldikten sonra yumurtanın kabuğu oluşacak. Şimdi yumurtaya bir kabuk yapacağız. Bunu kuş yapacak. Nasıl yapacak? Çok iyi dinleyin. Bakınız, birinci kanalda yumurtanın sarısı var. Üzeri de ince bir zar kaplanır. Ondan sonra yumurta hareket eder, ikinci kanala gelir. İkinci kanalda kabuk oluşması lazım. Tam bu noktada hani diyoruz ya yumurtanın üstü çok pütürlü veya delik veya zar şeklinde yumurta kabuğu yok. İşte bu noktada bir kuş, tavuk da olabilir, muhabbet kuşu olabilir, kanarya, gaz, ördek hiç fark etmez. Yumurtanın kabuğunu oluşturan maddeyi söylüyorum. Bazı arkadaşlarım bana video atmıştı. Kuşlar salyangoz yiyor bahçede. Küçük küçük salyangozlar var, kabuklu. Bunları yese bir şey olur mu diyordu. Sonra da diyorlardı ki kusuyorlar. Şimdi kusma sebebini de söyleyeceğim size. Güvercinler etçil hayvanlar değildir. Salyangozu kabuklarından sebep yer. Kabuklarından sebep. Çünkü kabuklarında kalsiyum var. Yani yumurtanın kabuğunu oluşturmak için aradıkları kalsiyum var. Onun için salyangozu yerler. Sonra et kabukları erittikçe kursakta et onları kusturur. Eti atarlar dışarı. Ama kalsiyumu salyangozun kabuğundan almış olur. Bu bir. İkincisi, hani deriz ya kuşlarımız gider sıva diplerinde sürekli tırtıklarlar. Sıvanın içerisinde kireç var. Kireci arıyor. Kireç demek kalsiyum demek. Kireç demek kalsit demek. Doğada kalsit diye geçer. Ham maddesi.
Şimdi anladınız mı konuyu kardeşim? Peki biz kuşlara ne verirsek yumurta kabuğunu sorunsuz üretmelerini sağlarız. Şimdi birinci kanalda oluştu. Zar oluştu. İkinci kanala geldi yumurta, yumurta kabuğu oluşturacağız. Arkadaşlar kireç, inşaat kumu. Örneğin bir kova inşaat kumu. Deniz kumu değil, tuzlu olmayacak. Tuz güvercinin düşmanıdır. İnşaat kumunu aldınız. İnşaat kumuna 2 kilo toz kireç karıştırın. Biraz da su katın. Böyle katı hamur gibi yapın. Koyun güneşe kurutun. Bunun içine tuğla tozu, mermer tozu katabilirsiniz. Kireçten bahsettiğim için kısa geçiyorum. Kumu kireçle karıştırıp hafif sulandırıp harç şeklinde, katı harç şeklinde getirdikten sonra kurutun. Ufalayın, yemliğin birinde dursun. Sürekli dursun. Bakınız çatır çatır yiyecekler. Ayrıca kuşların suyuna haftada bir gün, haftada 2 gün 3 litreye, 5 litreye kadar bir çay kaşığı toz kireç de koyabilirsiniz. Bunu böyle yaptığınız zaman kuşlarınız yumurta kabuklarında ufak yumurta vesaire, pütürlü yumurta, delik yumurta, bozuk yumurta yapmayacaktır. Çok hazırlayacağımız videolar var. Koronavirüsten dolayı dışarı çıkamıyoruz. Onun için hazırlayamıyoruz. Evde hazırlamaya çalışıyoruz. Bugün de yumurta konusunu işledik. Sizlerden ricam izleyin, paylaşın, herkes yararlansın, kanal kazansın. Kanalın kazandığını sizlere dağıtıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.